Yani ne yap et, ulusal gazeteye düşmesin bu haber. Ha, millet ne olduğunu bilmez, inanır.
Münir dava açacak tabii de. Siz de sıkıştırın bir taraftan ama.
Paketiniz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
E canım herkes her istediğini kafasına göre yazacak olursa ne olacak bu memleketin hali?
Bırak açmasın daha iyi.
Bir deli bir kuyuya taş atmış. Hallet şu işi, gözünü seveyim.
Nereye? Babamla buluşacağım. Vize işlemleri için.
Tamam tamam. Ben hemen arıyorum Mustafa Bey'i. Bakalım bu pisliği nasıl temizleyeceğiz.
Reşat amca, vize görüşmem var da çıkmak zorundayım.
İyi hadi bizim şoför bıraksın seni.
Sen nereye?
Buradayım, şoföre söyleyeceğim.
Hadi ararım sizi.
Akşam söylediklerimi sakın unutma, tamam mı? Vural. Sakın.
Tamam.
Naci, Vural'ı bırak gel hemen. Ne oluyor?
Sen gittikten sonra sabaha kadar bununla uğraştım.
Ne diyor?
Kerim hiçbir şey yapmamışmış.
Hadi lan.
Vallahi.
Selim!
Kız bayılmış. Kerim de öyle başında durmuş. Tembihlemesem her şeyi anlatacak Kerim'e gerizekalı.
Saçmalamasın.
Selim neredesiniz be?
Geldik baba. Gerçekten yapmamış mı lan?
Allah kahretsin. Şimdi yandık işte, Allah kahretsin.
Haber internete düşmüş.
Artık engel olamayız. Yarın mutlaka gazetelerde. Allah kahretsin.
Kerim'i buldunuz mu?
Nerede olduğunu bilmiyor ki bu salaklar.
Arıyorum amca işte, açmıyor telefonu.
Bırak arama. Üstüne düşmeyelim, bir şey zannetmesin.
Bir şey zannetsin çünkü çok önemli bir şey var ortada.
Hadi Ankara'ya gidiyoruz. Perihan sen de hazırlan.
Ben gelmiyorum.
Ya ne demek gelmiyorum işte, hep beraber gidelim ailece.
Ben gelmiyorum. İnsanların gözünün içine baka baka yalan söyleyemem ben. Siz gidin.
Ya niye duruyorsun, hadi? Hadi sen de araştır bakalım bu gazeteci mi vermiş internete. Hadi lan, sizin için uğraşıyoruz burada. Ya boşuna ya, boşuna boşuna. Rezalet çıktı bir kere. Of. Nasıl toparlayacağız bu işi bilmiyorum.
Ne yani? Adam şimdi buraya mı geliyor?
Bugün yola çıkıyor.
Ya niye yaptın ki böyle bir şey? Herifin burada olması bizim için çok tehlikeli.
Asıl tehlikeyi uzak tutan adamın burada olması, etrafımızda olması.
Ay kafası bu kadar çalışıyor işte.
Yakınımızda olursa kontrolü daha rahat olur. Şirkette çalışacak olması burnumuzun dibinde olacak demek değil ki. Lojistikte çalışacak. Vereceğim tıra gidecek Balkanlara, Avrupa'ya gidecek, Orta Doğu'ya gidecek. Hem her gidiş geliş en az 10-15 gün.
Bence süper fikir.
Değişiklik de iyi gelecek ona. Ufku genişleyecek, dikkati dağılacak. Bir de ekmeğini bizden kazanıyor. Şirkete güveni artacak. Arkasında duran adamlara güvenecek.
Benim içim rahat değil hala. Başka bir çözüm de bulunabilirdi.
E bul o zaman Rıfat. Her şeye itiraz edip ahkam keseceğine sen çözüm üret. Konuşmak kolay tabii. Çalışmak zor. Tekziple uğraşan biz. Gazetelerin sabah baskısına haber çıkmasın diye uğraşan biz. Turaner Bey'i ikna etmek için 40 takla atan biz. Siz. Öyle baba oğul konuşmaktan başka ne yapıyorsunuz başka? Ha, sanki hakkınız varmış gibi itiraz edeceğinize siz Münir'in ayaklarına kapanın be. Ta oralarda kızın ailesiyle işi bağlamasaydı, kızın yazılı ifade vermesini sağlamasaydı ne tekzip yayınlayabilirdik ne de bu işin içinden çıkabilirdik.
Tamam, biz de bir şey demiyoruz.
E diyemezsiniz zaten.